Excel'de yeni satır ve sütun ekleme. Yeni bir sütun eklemek için herhangi bir sütunumuzun üzerine tıklarız. Tıkladıktan sonra oluşturulacak olan sütun, eklenen sütun, o tıklamış olduğumuz sütunun her zaman sol tarafına gelecektir. Örneğin G sütununa tıkladık. Sonrasında mouse'umuzdan sağ tık yapıp ekle seçeneğini seçtiğimiz zaman ek ders ücretinin hemen sol tarafına yeni bir sütun eklenmiş oldu. Ya da bağlı olduğu fakültenin üzerine tıklayıp I sütunun üzerine tıkladım. Daha sonrasında mouse'umla sağ tıklayıp ekle seçeneğini seçtiğim zaman bağlı olduğu fakültenin hemen sol tarafına yeni bir sütun eklenmiş olacaktır. Aynı şekilde satır eklemek istediğimizde de eklenmek istenen satırın üzerine tıkladım. Sağ tıklayıp ekle seçeneğini seçtiğimiz zaman hemen bir üstüne yeni bir satır eklenmiş oldu. Örneğin altıncı satırımın üzerine tıkladım. Ekle seçeneğini seçtiğim zaman üç ile ikinin arasına yeni bir satır eklenmiş oldu. Satır eklemede bir üstüne eklenirken sütun eklemede ise hemen sol tarafına eklenmektedir. Bir örnek yapalım bununla ilgili. Örneğin ad soyaddan önce bir ünvan sütunu ekleyelim. Ad hücresinin oraya geldim, sütunun üzerine tıkladım. Tıkladıktan sonra sağ tıklayıp ekle dedim. Ekle dediğimde hemen adın bir öncesine, yani sol tarafına bir sütun eklemiş oldum. Bunun için de ünvan hücresini oluşturalım. Üzerine çift tıkladığımda metnimi yazmaya başlıyorum. Daha sonrasında ünvanlarını yazıyorum. Öğretim görevlisi yazdım, Enter'a basıyorum. Doçent, öğretim görevlisi dedim, Enter'a bastım. Tekrardan doçent dedim, Enter'a basaraktan aşağı indim. Doçent dedim, öğretim görevlisi dedim. Zaten daha önce yazdığımız için çıkmıştı. Enter'a bastım. Tekrardan oluşturdum ve ünvan sütunum yeni bir sütun oluşturarak eklemiş oldum.